Babamız da dedemiz de söyledi, böyle yani altı ayaklı bir kuzu görmemişler. Allah'ın takdiridir. Eh, doğarken ters doğmuş, yani önü kafalı olarak gelmemiş, arka tarafından doğmuş. Ha. Böyle yani saati yerindedir. Hasta masta değil. değil Onla kastayla kastayla Sütünü içiyor, yemini yiyor, bu şekil. Gidip geliyor, koşabiliyor. Ha. Ha. Sadece altı ayak, iki ayağı, bir oluyor burada, yapıyor. diğer ayağı da ortada gelmiş, biraz kısa. نشكل <applause> <applause>